TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün bir konuğumuz var, Niyazi Saral. Yabancı bir isim değil kimseye, TeknoSeyir izleyicilerine de. Ee, Niyazi Saral'la geç, geçen e, aylarda konu ettiğimiz TAGEM macerasının devamını konuşacağız. Hocam biraz önce hatırlayalım, Mart ayıydı değil mi bu senenin?
Evet, geçtiğimiz Mart.
Ee, bir bizim camia çalkalandı. Çünkü sizin bir eğitim projeniz var. Çizgi TAGEM diye Teknoloji Araştırma Geliştirme Eğitim Merkezi. Ee, ücretsiz teknoloji eğitimleri veren bir yapıydı. Fakat bir anda devletimiz dedi ki kaçak kurs işletiyorsunuz. Kapatırım. <laughs> İşleteni de işleteni de içeri alırım.
Suç, suç işliyorsunuz.
Siz de kapatalım bari dediniz. Biz burada o noktada bırakmıştık bu hikayeyi. Hani kapanacak Nisan ayı, bir Nisan mıydı?
<laughs> Yok, Mart'ın başıydı.
Kapanacak diye biz hikayeyi orada bıraktık. Aradan aylar geçti, önemli gelişmeler oldu. Ne oldu?
Öncelikle mahkeme düştü. Çünkü mahkemenin nedeni olan kanun ortadan kalk, kalktı.
Tamam.
Bugün için Milli Eğitim Bakanlığı'ndan izin alarak mutlaka bir eğitim kurumu kuracaksın. Aksi takdirde seni içeri atarız şeyi yok artık. Yani o kalktığı için bizim mahkemede otomatik olarak düştü. Ama tabii biz Mart ayında, geçtiğimiz Mart ayında biraz da hani bu haksız mahkemenin şeyiyle, kızgınlığıyla kapatmıştık. Yanılmıyorsam Mayıs veya Haziran'da mahkeme düştü. Ancak eğitim faaliyetlerimize devam ettik. Örneğin kapanma aşamasında bizim iki yüz elli bin öğrencimiz vardı. Yaklaşık bin saat bilişim alanında Türkçe görsel eğitimimiz vardı. Onun üzerine dört yüz saat daha eğitim ekledik. Yani biraz eğitim faaliyetleri hızlandırılmış oldu.
Evet, hiç durmadı aslında çalışmalar.
<laughs> Evet. Ancak D V D'lerle hani dağıtımını yaptık. Bunu dağıtım diyorum. Aslında bir ücretle veriliyor ama D V D'lerin üstünde de internet sitemizde de işte bu D V D'leri satın alırsanız, hani siz kendi kütüphaneniz için alsanız bile bunu kopyalayın bir başkasına vereyim veya başkasına verin o kopyalasın <laughs> size geri versin şeklinde biz kopyalanmasını destekliyoruz. Bütün ortamlarda bunu biliniyor.
Şey gibi, açık kaynak felsefesiyle.
Açık kaynak kodu, dağıtım diyorlar ya, ona da mantığı aynı.
Evet.
Amacımız tabii Türkiye'de bizim alanımızda bilişim sektöründe eğitim kalitesini arttırmak, Tek beklentimiz bu, buydu. Yani bu sebeple de işte bunu bu şekilde dağıtımına izin veriyoruz. Daha sonra işte belirli gelişmeler oldu ve işte bugün ilk defa burada hani açıklıyorum. Biz önümüzdeki Mart ayında gene açacağız Çizgi TAGEM'i.
Bir senede <laughs>
Bir sene <laughs> sonra cezamız bitti yani. <laughs> Bir sene ceza aldık diyelim.
iyi.
<laughs> Kendi kendimize de olsa bir ceza verdik. Bir sene sonra. Ama şeklini tam olarak bilmiyorum. Örneğin TÜBİTAK'la bir protokol yaptık. TÜBİTAK e, ULAKBİM e, bölümüyle. E, TÜBİTAK ULAKBİM, edX dünyada bir e, uzaktan eğitim, Amerika'da Stanford, Berkeley, Harvard, M I T'nin e, bir e, birleştiği bir platform var edX diye. E, onun e, altyapısını Türkiye'ye getirip e, kurmak istiyorlar. E, biz onlara, e, onların orada e, bir hani bölüm olarak e, olabiliriz. Hani bir okul gibi değil de, üniversite gibi değil de e, bir bölüm olarak olabiliriz veya belki başka bir platformda olabiliriz, bilemiyorum ama yani e, yine Mart ayından sonra e, eğitimlerimiz aynı şekilde topluma açık olacak.
Devam edecek. Yine ücretsiz.
Tabii ücretle, yani ücretle <laughs> çok dua alıyoruz ama onu söyleyeyim yani.
Değil mi? Şey olacak mı? Hani sertifika falan bir şeyler.
Ola, olabilir. Ee, şimdi o sertifika konusu da tabii Türkiye'de e, daha tartışmalı bir konu ama e, katılım belgesi şeklinde sertifikalı bir sistemde olabilir. Yani aynı sistemi devam ettirebiliriz. Adobe Connect altında, yani e, uzaktan e, senkron eğitim konusunda e, daha gelişmiş e, bir düzenek, bir organizasyon düşünüyoruz. Özellikle gömülü sistemler ve elektronik eğitiminde e, çok yoğun tercümeler yapıyoruz şu anda. E, buralarda e, senkron derslerimiz e, olacak. Mart'tan sonra başlayacağız. E, bunları düşünüyoruz, bunları planlıyoruz.
Şimdi sizin bir TAGEM'deki programların çoğu hani hiç bilmeyene alıp götüren şeylerdi ama sizin bir de hani üniversite düzeyinde, hatta lisans üstü düzeyde bazı eğitimler vardı.
Evet, var, var. Hala var.
Uzaktan e, robot laboratuvar vardı. F P G A için galiba.
E, F P G için uzaktan erişilebilen fiziksel laboratuvarlar vardı. Bu
Onlar etkilendi mi bu süreçten?
tabii kalk, onu da kaldırdık, onu da kapattık ama mesela benzer bir projeyi Marmara Üniversitesi ile yine bir Avrupa Birliği projesi çerçevesinde yürüttük. O da bitti. Şu anda çalışıyor. EduMec diye bir e, proje bu. Uzaktan erişilebilen fiziksel e, robotik e, laboratuvarları var şu anda.
Hmm.
Altyapı tamamen bizim kurduğumuz altyapıdır. Eğitim yönetim sistemi yine bizim kurduğumuz, işte rezervasyon, hangi e, şeye, mekatronik, robotik demeyeyim de <laughs> mekatronik. Hangi mekatronik cihazına erişeceksen onu rezervasyon ve onu uzaktan erişip video kontrolüyle işte hands-on dediğimiz, yani el değmeden yapılan e, laboratuvar deneyleri şeklinde.
Evet. Hmm. Kullanıyorsun.
Evet.
Bir de hani e, siz bu TAGEM'in işte tasfiyesi sürecinde benim bildiğim kadarıyla bir hibeler oldu. Üniversitelere bu Texas Instruments desteğiyle siz bazı şeyler organize ettiniz.
Şimdi orası biraz acıklı bir konu. <laughs> Yani onu toplum üzeri, önünde ne kadar hani açıklanabilir ama şöyle, e, yani TAGEM'i biz iki bin altı iki bin yedide kurmuştuk. iki bin on ikiye kadar beş altı sene içinde e, işte Texas Instruments, Altera, Xilinx, e, S T Micronics, Microelectronics, hep yanlış söylüyorum bunu. Microelectronics gibi firmaların e, hibelerini e, Türkiye'de organize ediyorduk. Yani aslında biz kendi cebimizden verdiğimiz işte belki K D V'sidir falan filan gibi şeylerdir.
Evet.
Çünkü bu şeylerin, e, üreticilerin uluslararası elektronik e, ve gömülü sistemler üzerine e, çalışan büyük firmaların zaten üniversite programları var. Ama bu programlar Türkiye'ye işte tek tek göndermek çok zor, gümrük problemi çıkabilir.
Doğru.
yüz dolarlık karta iki yüz dolar konşimanto isteyebilirler. Yani bu, bu tür problemler olduğu için biz üreticilerle bunu konuşup iyi bir raporlama sistemiyle, yani başvuruları biz yapıyorduk, organize ediyorduk ve cihazları biz teslim ediyorduk.
Doğru.
Malları da biz gümrükten çektiğimiz için bir problem olmuyordu. Yani bu şekilde yaptığımız Altera'nın en büyük şey, Altera'nın otuz yedi üniversiteye üç yüz elli bin dolar üzerinde hibesi oldu örneğin. Texas Instruments'ın maddi değeri daha küçük ama adedi çok daha fazla. üç bine yakın işte mikro, mikro denetleyici kit hibesi oldu. Bu, bunun gibi böyle yedi sekiz tane program yönettik. Ancak oradaki acıklı olan konu şu, yani şimdi geri dönüp baktığınızda, yani son birkaç senedir geri dönüp baktığımda o cihazların, hibe edilen cihazların ne yazık ki Türkiye'de verimli olarak kullanılmadığını görüyorum ben.
Güzel.
Yani üniversiteye gidiyorsunuz, işte o üniversite hocasına evet beş sene beş tane hibe, hibe etmişsiniz.
Hmm. Kutusunda. <laughs>
Adam onları kutuda duruyor, kütüphanede duruyor. Bu tabii acıklı yani. Siz elinizden geleni yapıyorsunuz, uğraşıyorsunuz falan filan ama bu öğrenciye gitmiyor. Yani bu tabii genel Türkiye'de şöyle bir durum var. Mesela EduMek projesi için Marmara Üniversitesi ile yine uluslararası bir konferans çerçevesinde işte laboratuvarları gezmiştik. E, laboratuvarlar mükemmel ama öğrenci yok. Yani baktığımızda öğrenci çok az. Yani bu sıkıntılı. Türkiye'de bunu aşabilmek lazım. Bu sebeple yani bu hibe konusunda ben biraz daha farklı düşünüyorum. Şu anda üreticilere diyorum ki hiçbir şey hibe etmeyin.
Yani bunu tabii söylemek zor bir şey. Türkiye için, Türkiye'nin aleyhineymiş gibi gözükebilir. E, onun yerine yarı fiyattan verin veya işte üçte bir fiyattan verin ki hiç olmazsa beş kuruş cebinden çıksın ki adam gerçekten ihtiyacı olan alsın yani.
Değil mi?
Bunu alıp evinde köşede tutmasın, zevk için almasın insanlar.
Para verilmeyen bir şeyin değeri olmuyor çünkü.
Evet, ne yazık ki bu, bu gerçek yani.
<laughs>
Evet, evet gerçek.
O çok büyük problem. Hani orta öğretim düzeyinde de çok atılımlar yapıldı. İşte her okula bilgisayar laboratuvarı falan konuldu ama siz de öğretmenlerle ilişki içindesiniz. Benim de öğretmen izleyicilerim, okuyucularım var. Hani kimisi diyor ki ya bilgisayarlar kutusunda duruyor. Çünkü diyor priz yok. Şey, sınıfı mınıfı bırak, priz bile yok diyor falan. Bir türlü aşamıyoruz bunları. Ee, halbuki hani ben uzaktan takip edip bakıyorum. O Texas Instruments'ın falan eğitim setleri bayağı böyle iştah kabartan şeylerdi aslında.
Evet, e, şu anda mesela işte on dolar, yirmi dolar gibi rakamlarla e, bunları e, satıyoruz, dağıtıyoruz.
Ürünlerdi.
Çok ucuz e, yani bir hamburger parasına veya iki hamburger parasına gidip alabilir.
Tabii.
Yani gerçekten ihtiyacı olan o cihazı Türkiye'de bulsun. Örneğin şu anda mesela U S B osiloskop veya Logic Analyzer elektronikçilerin çok ihtiyacı olan bir şey yok yani Türkiye'de yok.
Evet.
Baktığınızda çok büyük rakamlarda üç yüz dört yüz dolardan başlayan rakamlar da var.
Öyle.
Halbuki yüz dolara bu temin edilebilecek bir durumda. Bunu getirmeye çalışıyoruz ki yani insanlar onu yüz dolar alıp da hani öğrenciler biraz daha fazla kendi deneylerinde, platformlarında kullansınlar, öğrensinler, eğitim seviyeleri artsın.
Tabii. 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 Güzelmiş. Peki ben iki şey soracağım şimdi. Birincisi hemen unutmadan sorayım. Bir iki bin sekizdi değil mi? C P U Turkey yarışması.
Evet, iki, iki bin sekiz, evet.
iki bin sekizde devamı, devamı olmadı.
iki bin yedi, iki bin sekiz.
Olur mu? Bir, öyle bir şey gelir mi bir daha?
Yarışma programlarından da e, ne yazık ki çok ümitli değilim. Çok e, verimli olduğunu düşünmüyorum. Yani baktığınız zaman o gayret, o işte uğraşı, o harcadığınız para, e, bütçe e, gerçekten e, eğitim için e, çok yararlı olmuyor. Yani şöyle düşünün, e, tamam o bir bahane oldu. O zaman Xilinx firmasından yüz tane kiti üniversitelere vermiştik. E, F P G A platform kiti vermiştik. E, İkinci olan grup Amerika'da şirket kurdu.
Oho.
Evet.
<laughs>
E, ondan sonra birçok kişi yurt dışında e, özellikle e, tasarım, elektronik tasarım ve mikroişlemci tasarım yapan firmalarda çalışmaya başladı. Yani o firmalarda buradan göç oldu. Yani o şahıslar alındı.
Değil mi? Klasik.
Klasik. Evet, bu yaşanan bir şey. Yani e, hatta yanılmıyorsam yine bir grubun e, hazırladığı bir e, network işlemcisini Amerika'ya sattılar.
Bravo.
Yani evet, bu, bu tür şeyler oldu ama tabii bizim sayemizde olduğu anlamında bir şey söylemiyorum.
Bravo.
Biz sadece hani işi filizlendirdik, başlattık.
Ama yetenek var işte yani, şey değil hani yapamazlar değil. Yetenek var, bir şekilde çıkması lazım. Çıkıyor, kaçıyor, gidiyor.
Levent Bey, yetenek var da Türkiye'deki insanlar hangi konseptteki çalışmadan ya da uğraştan, eğitimden bahsediyoruz bunu bile farkında değiller bence. Yani ben bunu işte bu mesleki sınav ve belgelendirme, mesleki yeterli kurumunun sınav ve belgelendirme süreçlerinde daha çok anladım. Örneğin bu süreçlerde biz dört bin sekiz yüz sayfa yazı yazdık iki yılda. dört bin sekiz yüz sayfayı iki kere, üç kere okusanız bile ne kadar vakit tutacağını tahmin edersiniz.
Tabii.
Korkunç büyük ama bunu anlattığınızda insanlar anlamıyorlar. Yani bunlar da taslak falan yazılar değil. Yani meslek standardı olarak resmi gazetede yayınlanmış yazıların satır sayısından, sayfa sayısından bahsediyorum.
Evet.
Yani bu kadar önemli şeyler, defalarca tartışılan, konuşulan, işte çalıştaylar düzenlenen şeyler. Yani insanlar o, o işe çıkması için gerekli olan şeyi bilmiyorlar. E, Konsepti bilmiyorlar. Daha daha basite andır, algılıyorlar. Ona indiriyorlar. O da tabii sizin yaptığınız işin şeyini de büyüklüğünü veya e, hacmini de e, sergilemenizi engelliyor. Yani bu da ciddi bir sorun. Yani biz işlemci tasarımında işte Photoshop'la yapacağım deyip gelenler bile oldu. Yani adam <laughs> zannediyor ki biz işlemcinin hani şeklini falan tasarlayacağız yani.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Peki mesela şimdi ikinci soracağım şey de aslında buna bağlantılı oldu. Şimdi ben C P U Turkey etkinliğine destek verdim ama bir yandan da hani özelden de size dedim ki ya çok akademik kaldı. Daha şey olsaydı hani mesela e, P I C falan temelli bir şey olsaydı da hani daha ne bileyim çocuk işte yürüyen robot yapsalardı, yok gün ışığını keşfeden robot yapsalardı da.
Ama Levent bunları yaptık daha sonra. Sen belki takip etmemişsindir. Tabii bu kadar hani Türkiye çapında yarışmalar şeklinde olmadı ama e, örneğin Texas Instruments'ın yine e, bu tür bir yarışması oldu. Üç kategoride yaptık. İşte meslek lisesi, meslek yüksekokulu ve üniversite şeklinde. E, çeşitli hediyeler verildi e, ve yani o C P U Turkey ile başlayan daha sonra M C U Turkey diye değiştirdiğimiz bir platform ortaya çıktı.
Evet.
O platform günlük beş bin sayfa okunan, günde bin kişinin ziyaret ettiği, işte demin dedim on bir dakika ortalama ziyaret süresi olan bir site çıktı ve birçok gömülü sistemler, elektronik, işte mikro denetleyiciler, A R M işlemci tasarımı, işte gömülü yazılımlar, F P G A platformları, bunların üzerine insanlar bakıyorlar, öğreniyorlar. İşte gerekirse C plus plus, real time C plus plus eğitimi ve deneyleri, platformları için o kitleri alıyorlar. Yani bir platform doğdu. Yani tamamen boşa gittiğini söyleyemem ama şöyle baktığımda özellikle sivil toplum kuruluşlarının ve bizim gibi hani kurum kuruluşların e, yaptığı yarışma veya etkinliklere baktığınızda çok şey, yani çok çok e, inefektif, yani efektif değil yani. Ben çok şeyler yaşadım. Son iki senedir yaşadıklarıma baktığınızda yani e, yine bir sivil toplum kuruluşuyla bir faaliyet yapıyorsunuz. İşte iki sivil toplum kuruluşu, üç sivil toplum kuruluşu. Arkasında Intel var, Microsoft var, A V var, e, Türk Telekom var. Milyon dolar bütçeler var. Fakat sonuca bakıyorsunuz, sonuç hiç yani real bir getirisi bile yok. Yani çok e, insan hayal kırıklığına uğruyor. Yani onu e, organize etmek için bence yani verimliliği esas alan mesela, verimliliği ve sürdürülebilirliği esas alması gerekir insanların.
Değil mi? Kaynak varsa demek ki yöntemi değiştirmek gerekecek.
Evet.
Peki hocam, son olarak şunu sorayım. Şimdi bu geçtiğimiz bir senedir bir Raspberry Pi heyecanı çıktı.
P I. <laughs> Evet.
Onunla birlikte gelen bir işte Texas Instruments'la bağlantılı BeagleBone var.
BeagleBone, BeagleBone Black, Android'ler arkasından geliyor yani.
Başkalar da var. Başka Android çubuklar var. Şimdi onlardan, çünkü mesela Raspberry Pi zaten direkt olarak eğitim için ben çıktım diyor. Onlardan TAGEM'e bir bağlantı, bir uzantı, bir şey olur mu?
Aslında oldu. Yani bizim bahsettiğimiz işte kitler de benzer kitler. Yani şu anda bugün baktığınızda yirmi yirmi beş dolar tahmin ederim, hatırlayamayacağım tam. O fiyata aldığınız bir kitle bir tablet bile yapabilirsiniz. Yani ufak bir tablet olur. Yani deneysel olur ama touch screen'i var.
Evet, amaç öğrenmek.
İşte bilmem işletim sistemi yükleyebilirsiniz. Linux yükleyebilirsiniz.
Tamam.
Efendim C plus plus kod yazabilirsiniz. Gerçek zamanda bir takım giriş çıkışları kontrol edebilirsiniz. Raspberry Pi e, tabii burada bir e, yenilikçi bir e, şey oldu, adım oldu dünyada. Aslında single board computer diye geçiyor veya e, yeni bir şey de değil.
Evet. Aslında yeni bir şey de değil.
Evet, yani şu anda baktığınızda e, elektronikçilerin elektronik donanım, elektronik e, bilişim donanımı veya işte elektronikçilerin ilgilendiği e, bir alan bu. Yani e, mikro denetleyici ya da mikro işlemcili, ARM işlemcili e, işte e, küçük cihazlar. Baktığınız zaman yani buna hani sadece mühendislik çalışması olarak ya da mühendislik eğitimi olarak da görmeniz şart değil. Hindistan'da var, yine bazı fakir ülkelerde var. Bunlardan e, direkt şeye bağlanılan, e, L C D ekranlara bağlanan veya televizyonlara bağlanan bilgisayarlar, eğitim bilgisayarları da yapılıyor.
Televizyondan çalışan falan.
Yani hatırlarsanız Hindistan'da yüz dolara P C yapılacak falan filan diyordu.
Evet. Evet.
Şu anda yüz elli dolar o P C'ler yüz elli dolara ve gerçek e, yani işte Intel işlemcili P C'ler bile var.
Oldu.
Yani üstüne bir hard disk takıyorsunuz, RAM takıyorsunuz, koskoca P C oluyor. Yani endüstriyel anlamda öyle var. Eğitim anlamında da Raspberry Pi'den, Pi'den sonra çıkan işte BeagleBone, BeagleBone Black, e, Texas'ın kitleri e, yaklaşık işte on beş yirmi dolar, otuz dolarlık kitler bu anlamda ilerliyor. Yani o anlamda da e, şey olacak, yani bir pazar oluştu.
Ben şeye inanıyorum. Şimdi bu bizden geçti. Biz bilgisayarımızı kendimiz topladık falan. O tadı aldık ama bilgisayarla şimdi laptopla tanışan bir nesil geliyor. Onlar hiçbir zaman anakart görmediler. Hiç RAM görmediler. Onlar için bir Raspberry Pi'nin burada hani çıplak olarak çalışıp sağından solundan kablolar çıkan bir şeyin bağlanıp da görüntünün gelmesi çok heyecan vericidir tahmin ediyorum. Ben olsaydım öyle hissederdim.
O siz olduğunuz için öyle ama bence.
<laughs> Hani ama hani <laughs> e, o yüzden hani bir e, hoşuma gidiyor benim.
<laughs>
Özellikle mesela ben ikisini de deneme şansı buldum. İkisini de sağ olsun bizim okuyucular satın alıp bize gönderdiler. Mesela BeagleBone Black bayağı bir bitmiş ürün tadında. Raspberry daha çok do it yourself şeyinde geliyor. Hani kendi yolunu bulacaksın ama Raspberry şey BeagleBone içinde dokümantasyonuyla falan daha bir product denen bitmiş ürün tadında bir şey. Dediğim gibi bilmiyorum bizim dinozorluğumuzdan mıdır nedir? O ben şimdi bile çok keyif aldım onları çalıştırıp burada masanın üzerinde çıplak halde çalıştırıp daha bak bu komple bilgisayar. Evde bile hani hanım falan geldi, aa bu bilgisayar mı falan dedi. İlginç bir şey. Yani şimdi gençleri heyecanlandırırsa o heyecanlandırır bekliyorum. Bir de onunla malum özellikle BeagleBone'da kontrol kısmı, I O portları çok ön planda. Hani onunla giden işte robot yapacak, yok evin ışıklarını yakıp söndürecek falan.
Bilmiyorum, ben derim ki bir daha hani bir yarışma yapılırsa böyle bir şey yapalım. Şey yapsın, hani böyle projeler yapsın.
Aslında yani gelişmeye baktığınız zaman e, Internet, Internet of Things, e, I O T dediğimiz M to M, yani machine to machine e, iletişim ve kontrol dediğiniz zaman e, ya da big data dediğimiz bu konseptler için, hepsi için özellikle e, bahsettiğiniz single board computer'lar veya daha da düşük e, seviyede e, cihazlar, mikro denetleyici cihazlar ve tabii bunların internette e, ve üç G ve Edge e, iletişimle e, G S M şebekelerine bağlantısı elektronik mühendislerine bizlerin de hem tavsiye ettiği çalışma konuları ama bence ilerleme orada olacak.
Geliyor. Değil mi? Kendi kendilerine konuşacaklar.
Yani e, bugün mikro denetleyici ile başlayan bir e, çocuk bir eğitim aşamasından öteye pek geçemez. Yani o mikro, çünkü sanayi bilgisayarları da aynı anlamda fiyatları düşüyor. Yani siz niye mikro denetleyici alıp da buna işte Linux yükleyip de kişisel bilgisayar yapmak için uğraşacaksınız?
Evet.
Ha, çok fazla şey öğrenirsiniz. Yani bizim gibi insanlar için çok şey ifade ediyor belki ama bu biraz eskiler için.
Doğru.
Şimdi yeniler öyle değil. Biraz daha hazır buldukları için onlar sonuçta gidip smartphone alıp <laughs> aplikasyonlarla daha çok ilgileniyorlar.
Çözüme, evet, hemen çözüme gitmek. Doğru.
Ama o Internet of Things, yani her şeyin birbirine internet üzerinden bağlanan tüm cihazlar ve işte e, machine to machine e, interface gerçekten e, ve bunların oluşturduğu sistemlerin e, big datası, büyük e, data veri e, ve bunların işlenmesi geleceğin konuları elektronik mühendisliğinde doğrudan içerdiği için bizim benim de çok çok ilgimi çekiyor.
Değil mi? Veri madenciliği falan filan.
Evet.
O zaman biraz da gençlere tüyo vermiş olduk hani. Yeni, e, bize de en çok gelen sorulardan biri çünkü hani ne yapayım işte programcılık mı yapayım, şunu mu yapayım, bunu mu yapayım, biraz da bilgi vermiş olduk.
Evet.
Peki hocam, o zaman TAGEM geri dönüyor iki bin on dörtte kesin.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> O müjdeyi de tekrarlamış olalım. Peki, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Ee, yine birlikte olalım böyle.
İnşallah.
<laughs> Peki, peki.
Ben ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.